ZWCAD içerisinde Home tabinde Draw panelinde bulunan elips komutunu kullanarak merkezinden geçen bir e, yöntemle e, bir elips oluşturabiliyoruz. Burada komuta girdikten sonra bakınız öncelikle F sekiz tuşuna basıyorum. Diklik komutunu açıyorum ve burada genişlik ve yükseklik değerlerini oluşturarak bir elips meydana getirebiliyorum. Bunu ölçülü olarak deneyecek olursak bir merkez çizgisi çizdim ve buradan örneğin elli yazdım. Çok küçük bir değer, yakınlaşalım. Bakınız yukarıya doğru da on beş yazıp Enter tuşuna bastığımda merkezinden geçen şuraya doğru elli olan ve yukarıya doğru da on beş olan bir e, ölçülerle elips meydana getirmiş olduk. Bunun haricinde e, eksen yöntemiyle bir e, geometri oluşturabiliriz. Burada dıştan dışa değer veriyoruz. Örneğin yüz yazıp enterladığımda bakınız dıştan dışa yüz olan ve sonrasında merkezden kenara doğru on beş olan bir geometri oluşturuyoruz. Şurada yine kuadrantlarından yakalayarak, yani dairenin kesişim noktalarından yakalayarak bir uzunlukta, yani şurası yüz olacak şekilde ölçülendirelim burayı. Bakınız yüz olacak şekilde bir elips meydana getirmiş olduk. Elips komutunu e, komut satırına aynı şekilde elips yazarak da çalıştırabiliriz. Bakın şöyle E L L yazdıktan sonra komutu altta görünüyor ve buradan tekrar aynı yöntemi kullanarak geometriyi meydana getirebiliyoruz. Bu bölümde sizlere basit bir şekilde elips nasıl oluşturulur bundan bahsettim. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.